Arkadaşlar merhabalar. 13. videomuza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Modale Hulpwerkwoorden olarak bilinen iki tane fiili işleyeceğiz. Bunlardan birincisi willen, istemek fiili. Diğeri ise kunnen. Arkadaşlar kunnen da yapabilmek manasına gelir. Hem izin olarak yapabilmek hem bir şeyin mümkün olup olmadığını belirtirken bir de kabiliyeti gösterir. Onlarla ilgili örnek cümleler yazacağız. İlk cümlemize willen'la başlayalım. Ben öznesiyle bir cümle yazacağız. Ik wil eten. Arkadaşlar eten yemek demek, will istemek demekti. Ik zaten ben demek. Ben yemek istiyorum. Ik wil eten. Peki bunun bir de olumsuzunu yazalım. Ik wil niet eten. Ya da başka bir cümle yazalım. Ik wil niet komen. Gelmek istemiyorum. Ik wil niet komen. Komen gelmek de arkadaşlar. Niet olumsuz yaptı. Ik wil niet komen. Gelmek istemiyorum. Evet, je ve u. Yani sen ve siz, kibar olan siz, çoğul değil tekil bunların ikisi de. Onunla ilgili bir şeyler yazalım. Mesela sen bir kitap okumak istersin manasında bir cümle kuralım. Je wilt, arkadaşlar je ve ü'den fiilimizin sonuna t takısı koyuyorduk. Je wilt een boek lezen. Lezen okumak demek arkadaşlar. Boek kitap demek. Een boek bir kitap. Will zaten istemekti willen. Sen bir kitap okumak istiyorsun, istersin. Ya da ne diyelim? Konuşmak ister misin? Will you praten? Konuşmak ister misin? Praten konuşmak demek arkadaşlar. Şimdi bunu will'i soru yaparken sonundaki t'yi kaldırıyorduk arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Soru yaparken o t olmuyor. <clears throat> Siz diyelim, kibar olan ve tekil siz. U wilt zwemmen. Siz yüzmek istersiniz demek bu arkadaşlar. Bunu soru olarak soracak olsak nasıl olurdu?
Wilt u zwemmen? Yüzmek ister misiniz? Tekil öznemiz. Siz yüzmek ister misiniz? Evet. Hij, zij, het yani o demek. Hij erkekler için, zij bayanlar için, het cansız varlıklar için o demek arkadaşlar. O alışveriş yapmak istiyor diyelim bir erkekten dolayı. Hij wil gaan winkelen. Alışverişe gitmek istiyor manasına da gelebilir. Alışveriş yapmak istiyor manasına da gelebilir arkadaşlar bu. Hij wil gaan winkelen. Winkelen alışveriş. Gaan gitmek ya da gelecek zamanı gösteriyor. Will de istemekti. O bayan gelmek istiyor mu diyelim. Wil zij komen? O bayan gelmek ister mi? Evet, çoğul öznelerimizle, çoğul şahıslarla birer cümle yazalım arkadaşlar. Biz dans etmek istiyoruz diyelim. Wij willen dansen. Dansen arkadaşlar dans etmek, willen istemekti. Çoğullarda daha önce de belirttik. Sürekli mastar halinde kullanıyoruz yardımcı fiilimizi. Wij willen dansen. Buralarda şimdi bu cümlelerde hep dikkat ettiğimiz gibi, gördüğümüz gibi iki tane fiil var. Birincisi ana fiilimiz. Burada eten'dı. Willen bunlar yardımcı fiil. Zaten hulp werkwoord'un yardımcı fiil demek arkadaşlar. Hulp yardım demek zaten. Werkwoord da fiil demek. Yardımcı fiil oluyor bunlar. Yani ana fiil cümlenin sonunda, yardımcı fiil özneden hemen sonra. Soruda ise yardımcı fiil başa geliyor. Şahıs zamiriyle özneyle yer değiştiriyor. Evet, bir tane bunun sorusunu yapalım. Willen ister misiniz? Jullie sizler, iets drinken. Sizler bir şeyler içmek ister misiniz? Iets bir şeyler demek, drinken içmek demek. Willen jullie iets drinken? Sizler bir şey içmek ister misiniz? Evet arkadaşlar, willen yardımcı fiilimiz gördüğünüz gibi çok zor değil. İngilizce'deki will'le ben hala karıştırıyorum. Yani İngilizce'deki will gelecek zaman manası katıyor. Buradaki will ise istemek manası katıyor. Daha alışamadım. Bu biraz daha zaman alacak. Evet. Kunnen fiilimiz arkadaşlar İngilizce'deki I can, can fiiliyle aynı, tamamen aynı, birebir. Hem müsaade isterken kullanacağız, hem bir şey yapıp yapamayacağımızın mümkün olup olmadığını sorarken kullanacağız. Hem kabiliyetimizin bir işe uyup uymadığını belirtirken kullanacağımız bir fiil, yardımcı fiil. Mesela örnek bir cümleyle başlayalım. Ik kan piano spelen.
Ben piyano çalabilirim demek arkadaşlar. Spelen aynı İngilizce'deki play fiili gibi hem çalmak, müziksel bir aleti çalmak hem de oyun oynamak manasında kullanılıyor. Hollandaca'da da spelen fiili hem müziksel bir aleti çalmak için kullanılıyor hem de oyun oynamak manasında kullanılan bir fiil. Yani İngilizce'deki karşılığı play fiili. Ben piyano çalabilirim. Buna kabiliyetim var. Bu becerim var manasında arkadaşlar. Ik kan piano spelen. Ya da şunu diyelim. Başka bir cümle yazalım. Ik kan het doen. Ben onu yapabilirim demek arkadaşlar. Şimdi burada ben onu yapabilirim derken şunu diyebiliriz. Benim onu yapmama müsaade edilir. İzin var. Yapabilirim. İkincisi, bu becerim var. Yani o işi becerebilirim. Kabiliyetim var. Üçüncüsü, buna müsaitim. Şartlar buna müsait manasına gelebilir. Yani kan çok esnek. Ondan dolayı hepsinin de yerine kullanabiliyoruz. Evet, je fiilimizle senle bir cümle kuralım. Je kunt hier niet werken dedik arkadaşlar. Werken çalışmak fiili, niet olumsuzluk bildiriyor. Hier burası demek. Sen burada çalışamazsın. Je kunt hier niet werken. Arkadaşlar kunnen fiilimiz je şahsında kunt diye çekimlendi. Bunu soru yapalım. Soru yaparken kan ya da kun diyebiliriz arkadaşlar. İkisi de mümkün. Kan je fietsen? Bisiklet sürebilir misin? Bisiklet sürmeyi biliyor musun? Bu becerin var mı? Kabiliyetin var mı manasında. Kan je fietsen? Kun je fietsen? Evet, başka bir tane u zamiriyle, şahıs zamiriyle bir cümle kuralım. U kunt hier parkeren. Siz buraya park edebilirsiniz. Yani buna müsaade edilir. Sıkıntı yok manasında arkadaşlar. Burada bakın izin manasında kullandık. U kunt hier parkeren. Buraya park edebilirsiniz. Bu mümkün. Bir tane daha cümle yazalım arkadaşlar. Kunt u goed voetballen?
Voetballen arkadaşlar dün de görmüştük. Dünkü dersimizde de, bir önceki dersimizde, yani fiil olarak kullanılıyor. Futbol oynamak manasında. Kunt u goed voetballen? İyi futbol oynayabilir misin? Bu soru arkadaşlar. Soru cümlesi, yani buna becerin var mı manasında bir soru sorduk. Evet, hij, zij ve het. O demek arkadaşlar. Onunla ilgili bir cümle kuralım. Erkek olsun şahsımız. Hij kan. Evet, hij kan Turks spreken. O Türkçe konuşabilir. Yani bu becerisi var. Bu bilgiye, bu donanıma sahip manasında. Hij kan Turks spreken. Bir de bayanla ilgili bir şey yazalım arkadaşlar. Bayan olsun şahsımız. Kan ze Engels spreken? O bayan İngilizce konuşabilir mi? Kan ze Engels spreken? O becerisi, kabiliyeti, bilgisi var mı manasında arkadaşlar. Son cümlelerimiz çoğul şahıslarla olacak arkadaşlar. Biz diyelim. Wij kunnen hier slapen. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada uyuyabiliriz dedik. Yani bu mümkün. Hem izin verilir hem de bu mümkün. Yani bu imkanlar, olanaklar mevcut. Slapen uyumak demek. Hier burası demekti. Kunnen zaten ebilmek, abilmek. Biz burada uyuyabiliriz. Evet. Bir cümle daha yazalım. Kunnen jullie morgen komen? Jullie sizler demek arkadaşlar. Morgen yarın ya da sabah manasına gelir. Komen ise gelmek. Sizler yarın gelebilir misiniz? Müsait misiniz? Şartlarınız bunu tutuyor mu manasında arkadaşlar. Dediğimiz gibi kunnen fiili çok esnek. 3 tane manası var. Birinci manası izin, yasal olarak ya da Karşı tarafın bir şeye izin verip vermemesiyle ilgili. Diğeri şartların müsait olup olmamasıyla ilgili. Üçüncüsü ise beceri manasında daha çok beceri, bir şeyi bisiklet sürebilir misin? Buna becerin var mı? Ya da piyano çalma kabiliyetin var mı şeklinde beceriyle ilgili bir durum. Ama diğer yardımcı fiillerden bu yönüyle biraz ayrılıyor. Bugünkü dersimizde iki tane yardımcı fiili gördük. Diğer yardımcı fiillerimize bir sonraki derste bakacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.